Dostlar, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Çok güzel bir video oldu yine. Videoya geçmeden hemen önce belirteyim. Açıklamada Discord linki var. Gelebilirsiniz. Etkinliklerden, çekilişlerden haberdar olabilirsiniz. Ayrıyetten Marmara sunucusunda kahraman set atıyorum. Oyun içinden veya Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyin, kaçırmayın. Çok güzel bir video oldu yine. Hadi başlayalım. Canlar, kor çarkı gelmiş. İkinci kata geldim. Yaklaşık bir 350 civarına çıktık. Bir iki tane bir beraber çevirelim. 8'li Ender okeyiz. Bunda 64'lü de vardı sanırım. 64'lü Ender Antika derken gelmedi. Bu arada arka planı değiştirmeyi unutmuşlar. Şuradan bir iki tane üç tane falan beraber çevirelim. Ondan sonra ben bir güzel bir şeyler gelirse açarım kaydı. Normalde ben zaten ananı satayım 64'lü Ender. Yoksa çok, çok garip durdu. Normalde zaten ben koruda app'le almak zorundayım. AFK farm attığım için arada. Elementerde simya süresi yetmiyor. Yani mecburen zaten app'le alıyordum. En azından buradan bir belki bir şeyler çıkar. 3 ender aldık mı yine alamadık. Neyse, ben bir güzel bir şeyleri denk getirirsem açarım kaydı. 16'lı antika denk geldi ama çok garip. 32'li ender hadi bakalım diyeceğim. Yine saçma sapan yerde yavaşladı. Ama iyi, bayağı bir gösteriyor. Hadi oğlum son çevirmelerimiz diyeceğim. Yine saçma sapan bir yerde. Yani üçüncüyü falan görüyorum herhalde arkadaşlar. Bayağı bir gösterdi de genelde bize fasulye veriyor. Son bir çevirme mi? Galiba bir. Onda da bir şey vermedi sanırım. Bir bakalım şöyle nelerimiz var nelerimiz yok. Ben bunları bir indireyim geleyim hemen. Arkadaşlar hepsini toparladım. Yani çok bir şey yok. Şuradan sadece açacaklarımızı açalım. Ben size şöyle şu sonsuzlardan başlayalım bakalım. Ender elmas. Lan göremiyorum da Ender elmas, Ender. Hepsinden Ender attı. Bu ne? Ender. Antika Yakut gayet güzel. Ender Yakut. Olur, deneriz aşağı indiğimizde bir ara. Şurada Enderler var. Buradan bir tane daha Yakut aldık. Bir tane daha Yakut aldık. Gayet güzel. Şu da antikaymış. Bundan ne aldık? Ondan da safir geldi. Tamam, bunları da muhtemelen sadece Yakutlarla şeyleri üst atarız. Şunları bir açalım bakalım kaç tane şey verecek. Şuradan yontulmuşları da atalım. Sadece Yakut'la elmasları yukarı atarım. Öbürlerini kullanırız. Ben bunları açayım. Bir ara aşağıdayken basarız. Bayağı bir endere getirdim. Hatta şunları atmadım bile arkadaşlar. Sadece Yakut'ta ilerlettim. Onları süre yaparız. Şöyle elmastan başlayalım. Bir de bir süpersin. 2 gelmedi. 2 geldi. 3'ü alır mıyız? Alamadık. Olsun, 2 tane geçti. Şuradan bir tane. Bu yontulmuş da bayağı bir yaktı. Şimdi de yakıyor. Güzel. Bir tane daha verirsen okeyiz biz. Süpersin. Tamam. Yeşimimiz yokmuş. Safir'den bir tane var. Onu atalım. O da geçti. Grena. O da geçti. Onyx. O da geçti. Gayet güzel.
Burada ne varmış? Safir. Burada 2 tane yakut. 2 tane. Gayet güzel ya. Ya biraz app olarak biraz maliyetli oldu ama olsun, yine de altyapıda bunlar kaldı. Bunlardan süre uzatırız artık. Canlar şimdi şöyle bir kask alacağım. Art 9 ejderha kapşonu, 15 ateş, 50 STR, 2 zehirleme, 5 kanama, 10 büyü. Kendi kaskımız var 40 STR'li biliyorsunuz. Soyluya çevirmek istiyorum. 60 iken de hani 40 iteme soylu atmak istemedim. Zaten ileride atacağız ama çok güzel bir parça. 40 won Enes'ten borç aldım. Onu pardon 45 won aldım. Onu ben öderim. Olmuş olacağız. Gayet güzel. Hayırlı olsun. Şu an pazara atsam muhtemelen 120-130 won'dan satılacak bir item yani. Arkadaşlar şimdi bir karar aldım. Yani seti bir soyluya çevirmeyi deneyeceğim. İtemlerim art 9. Yeni de kaskımızı aldık biliyorsunuz. Şimdi öncelikle şurada bir görevlerden gelen bir tane şey vardı. Deneme hakkımız. Şuradan bir silah yükseltmemiz lazım. Nerede? Soylu silah parçası. Heh. Şundan bir 10 tane daha çıkartalım. 24, 25, 27, 30 oldu. Tamamdır. Hepsinden birer deneme hakkımız var. Şöyle şunları bir çıkartalım. Silah fişimizi çıkarmamız gerekiyor. Şimdi buradan öncelikle set etkisini sil almamız lazım. Şöyle 3 tane bundan alacağız. 1, 2, 3 tane aldık. Şimdilik birer tane deneyeceğim. Onun haricinde toplamda biner tane daha parçam var. Öncelikle şöyle bir zırhın etkisini kaldıralım. Ondan sonra art 9 kapşonumuz 50 STR'li, bunu da kaldıralım. Hançeri de kaldıralım. Tamamdır. Şimdi gelelim soylu set demircisi. Hadi bakalım. Öncelikle silahtan başlayalım. Burada herhangi bir tanesini erkenden geçirdiğimiz takdirde çok çok iyi olacaktır. Tıkladım. Başarısız olur öyle. En azından bir tanesini yaparsak iyi olacak. Şöyle soylu zırhına da bakalım. Dönüşüm kıyafet art 9. Hadi oğlum. O da başarısız. <laughs> Sanırım 0 yapacağız ama ondan sonra dönüştürmeyi deneyeceğiz. Kapşonu da tıkladım. Üçü de başarısız oldu. Şimdi ben gideyim depodan parçaların hepsini toparlayayım. Hepsini soyluya dönüştüreyim. Ondan sonra bir denemeye başlayalım bakalım. Parçaları çevirdim. Üçer denemelik. Silahta bir hata yaptık arkadaşlar. Biraz moralmen bozuk ki. O yüzden kask ve şeyden devam edeceğiz, zırhtan. Güzel soylu kaskı tek attık. <laughs> Elimizde de. Yani neyse tamam, <laughs> sinirlenmeyeceğim. Umarım zırhı da geçiririz. Silahı bir şekilde hallederiz en son. Hadi bakalım. Başarısız. Güzel. Yani silah arkadaşlar yanlışlıkla 2 tane heybetliye dönüştürdüm. 6 tane parçam var. Çok kötü oldu ya. <laughs> Bütün farm gitti. Bunlara güzel ikinci de geçirdik ama silahı da halledebilseydik iyiydi. Bakalım şurada parçam kalmış mı? Hemen dönüştüreyim. Soylu silah parçası şurada 18 tane. Elimde de bir 20 tane var sanırım. 30'u bulabilirsek bir deneme daha yapabiliriz. Yok, 28'de kaldı. Artık Enes'te varsa Enes'e attıracağım. Olmadı şey yaparız. Şuradan. Arkadaşlar silah parçasını da Enes'e kilitledim. O da çok şükür tek attı. Soylu seti tamamlamış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Denemesini yaparız. Ortalama hasarlarımı biliyorum. Şu an kalıcı olarak nerede bizim bonusumuz? Şurada.
5 hareket hızı 2500 EP artı 10 büyü STR alıyoruz. Yani Berserker muazzam oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şu heybetlilere bir tık üzüldüm. Kendi salaklığıma yaptım ama valla işimizi hallettik. Silahı da tek atınca keyfimiz yerine geldi. Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi denemeleri yapalım. Ben size hasar farkını söyleyeceğim. Şimdi bakalım soylu etkisinin ne kadar etkileyecek. Bu arada her şeyi basacağım. Çünkü her şeyi bastığımda hasarım 28.500'ü görüyordu. Şöyle bir her şeyimizi basalım bakalım. Şunlardan cart curt. 29 29.200'ü gördük. 29 29.200 evet. 29.300'ü gördük. Yani ortalama bir 700-800 hasar etkilemiş. Gayet güzel. Hatta yani minimum hasarda 27'leri görüyordu. Hiç görmüyor şu an. Yani 28.100'ü gördü minimum. 29.300'ü gördü. Gayet güzel hasar ya. Bayağı bir arttırmış. Vayne'imizin de toplamda şu anda 20 günü var. Kalanları artık kahraman parça kasarız. Kahraman set atarız. Oradan da bir getiri sağlarız. Amacımıza ulaştık yani. Benim Vayne'i alma amacım kendime soylu atmaktı. Gayet güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Savaşçı porki çıkartırken bir tane metal çıkarttım. Hadi bakalım. Tılsımı şöyle bir 19'a deneyelim. 9-10 bayağı bir zor bant. Hadi bakalım tek atarsak 9'a olmadı. Sağlık olsun. Agalar şimdi abimin kuşağına şöyle bir 24, pardon yanlışa bastık. Kombinasyon diyeceğiz. 24 demiş bir kuşağı var. Bir 5 tane çıtırdan deneyeceğiz. Zaten geçerse 25 mecbur gelecek. Ama geçmesi çok zor. 24. Şöyle yapalım. Tekrar 24. Hadi oğlum be. Şunu arkaya alalım. Bir daha 24. Bir kapatıp açalım. Son iki şansımız. Tık tık, yanlışını koymayalım da. Aynen. Geçmedi. Sonuncusu vallahi geçmedi. Yapacak bir şey yok. 5 tane denedik. Şimdi asıl olay şu. Şunun zırhına bir ritüeli takalım bakalım. Bu ritüelin item geçirdiğini görmeyenler için ben basıyorum. Tık.
Lan çok biliyorsun amına.
Evet, ritüel item geçirmiyor arkadaşlar. Bir kahraman set işlemimiz var. Üzerimizde 250 parça yakın parça var. Hemen şuradan kahraman set demir isteyelim. Gayam da var, yangım da var üstümde. Şuradan set zırhı diyelim. Önce zırhtan başlayalım. Hadi bakalım. Birinciyi attım. Tek de aldık. Süpersin. Hemen kapatıp açtım. Silah geldik. Silahım biraz az. Başarısız. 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 Silah parçam kalmadı. Onu arkadaştan alacağız. Şuradan hemen bir de kaskı atalım. Hop, bir tane kask. Tık. Başarısız. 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 Dördüncü de geçti. Hemen arkadaşla konuşup hallediyorum. Arkadaş itemlerini teslim ediyoruz. Enes'e silah attırdık ama silah bizi yok etti arkadaşlar. Galiba 12'de ya da 13'te geçti. Hayırlı uğurlu olsun. Güvendiği için teşekkür ederim arkadaşa buradan. Hop canlar, hemen geldim. Şöyle savaşın bir tane zırhı var. Şöyle 7 olsun. 7'den sonra metalle gideceğiz. Hadi bakalım bismillah. Tık. İşte bu. Güzel. Şimdisi metal olacak. Şu hazinelere de çöktüm. Açalım bunları da. Tık tık hemen. Buradan parıltılı istedi. Bir tane cila verir misin? Küçük kutsama güzel. Cilayı da aldık. Aa, burası kar yazar. Mis gibi. Başka bir şey var mı? Şuradan bir kalkanımızı atalım bakalım. Tık. Aa, geçti o da. İkinci eklenen bonus yarıya denk geldi. 5, 11 yarı oldu. Müthiş. Güzel.
İyi, hayırlı olsun. 6 deneme kadar ayarladık. Şöyle gelelim. Sesi de açalım. Buradan 8 alsak yetiyor arkadaşlar bize. 6 denemede. Erken geçerse yukarıda gideriz. Hadi bakalım. Arkadaşlar hemen malzemeleri ayarlayıp üste gidiyoruz. Hadi bakalım. Canlar hemen 9 malzemelerini ayarladık geldik. Yani bu saatten sonrası zor. Bunun farkındayız. Ama biz bu işleri yapmış insanlarız. Hadi bakalım. Olur. Hadi bakalım. Son 3. İkili de son totemimi kullanacağım. Olur. Şimdi şuradan sesi kapatıyorum. Buradan benim kendi müziğimi açıyorum. Şöyle bir çalsın bakayım arkadan. Heh. Bu aralar artıyı savaşçıda basıyorum. Biraz daha şanslı. Hadi bakalım. Umarım 9 olur en azından ya. Yine güzel getirdik. Tık. Son şansımız. Haydi oğlum. Biraz totem. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. O kadar getirdik 8'e kadar. 8'e de tek attık. Şunu da kapatalım ya. Enti. Güzel denemeydi. Canlar bir 10 deneme daha ayarladı Savaş. Dedi ki kardeşim bunu artık artı 9 yap. Bu arada artı 9'da defansı bayağı bir artıyor. Hadi bakalım bir 5 deneme öyle yaptık. Bunlarla beraber 15 olacak. 9 olması lazım. Bir geçmedi. Sanki biraz fazla olmuş gibi ses değil mi? Aynen. 2 geçmedi. Şöyle bir garip garip totemler. Artı 9 artı 10'a gider bu zırh. 7 tane metal kaldı elimize. Bayağı ucuza mal ettik ya. Çok iyi oldu. Tertemiz. Hayırlı uğurlu olsun. Kalan metalleri de dedi bir değerlendirelim. Hadi bakalım. Bismillah diyelim şöyle. Artı 10 yani artı 9'a çok kolay geçtiği için arkadaşlar birazcık korkutuyor beni. Şöyle bir olmadı. Bir iki hareket edelim. Tık tık. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Üçüncü de şu, tam şurada basmıştık. Haydi oğlum. Yapma be. Yine o lag bir oldu. Evet. Kaç kaldı? 3 kaldı. Şöyle gidelim bakalım şuraya. Tam köşede Mano'dan inerken basacağım. Yapma be. O lag'ı yine hissettik. Hadi son bir kez daha. Son bir kez daha. Sonuncuyu da artık totemsiz basarız. Olmadı. Haydi oğlum. Son kurşun. Tık tık. Hayır. Hayır. Tamam. Evet. Hayır. Bastım.
Ama yine de iyi ilerledim.
Yapacak bir şey yok. Burada sadece masraf parıltılı beyaz 21 won 7 tanesi. Bir de metaller yaklaşık 50 wonluk bir deneme oldu. Artı 10'a sadece. Sağlık olsun. 9'a bence güzel geçti. Yani kendini kurtarmıştır diye tahmin ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir kumarla yine geldim arkadaşlar. Mustafa kafayı yemiş yine. Ben de diyelim.
Bir Miko'yu deneyeceğiz. Bir de kusursuza deneyeceğiz. Alalım bakalım. Şöyle ben hemen gidiyorum. Köyde basmak istiyorum. Önce Miko'ya vuracağız. Ondan sonra kusursuza basacağız. Hemen gidelim köye. Yürüyorum bismillah. Hadi bakalım. Umarım arkadaşımızı üzmeyiz ya. Yani tek temennim en azından hani üzmeyelim. Şöyle saflık dedim. Yeşim'de bismillah diyorum. Önce Miko'yu yapma be.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Bu kötü oldu. Hemen bir kapatıyorum. Umarım buradan yüzü güler. Haydi bismillah. Bastım. Kusursuzu gördük. Güzel. En azından buradan güzel bir şey görelim ki. Bu ne gelmiş? HP, HP üretimi, HP yenileme. Yani en azından buradan güzel bir şey görelim ki üzülmesin. Şöyle bir geçtim. Bir şey var gibi yapma be. Kötü oldu ya valla. Keşke Miko'ya geçseydi. Çünkü bu yani Miko'da bu bayağı bir zarar yazar. Bu en azından Miko'ya geçseydi biraz kapatırdı ama kötü oldu. Vallahi kötü oldu. Canlar Mustafa'nın Terto'yu yakınca dedim bir tane de Terto ben alayım. Bu sefer de beraber girelim. Hiç gerek yok. Tık bastım. Evet. Olsun. Her zaman o kuşun eti yenmiyor maalesef. Arkadaşlar geçen kendi soylularımızı yaparken iki tane deneme üzerimizde kalmıştı. Arkadaşa kask lazımmış. Umarım 2'de geçiririz. 80 won'dan. Haydi bismillah. Birinci başarısız. Bunun geçmesi lazım. Hadi bakalım. En azından hem parçaları vermiş oluruz. Yok. Sağlık olsun. Elimizde vardı, denemiş olduk. Şöyle biraz antika toparladım arkadaşlar. Atalım bakalım üste. Yeşimler tanesi 80M olmuş. Birinciyi yaktık. İkinciyi yaktık. Muhtemelen bu da yanacak derken geçti. Şu anda zarar yok. 3'te 1 geçirdim mi? Bir de bunları geçirirsek güzel kar ederiz. Güzel. Bakalım aslında birer tane daha eşini alıp üste de vurabiliriz ama. Bir bakayım ben. Bir tane daha antika yeşim aldım. Geçmezse zorlamayacağım. Geçti güzel. Mitsi'ye vurduk o zaman. Hadi bakalım. Tık. Burada yandı. Bir tane daha çekelim mi ya? Dur bakayım. Ver bize bir önce geçmen lazım ama. Süper. Çift HP absorbe edecektim. Yanlışlıkla baktım. Neyse güzel. Atalım bunu da pazara. Hançerimiz var. Emre'nin hançeri. Bir tane de kalkan var şöyle sersem 12 çevik. Buna 50 setere getirirsek basarız. Ama önce şuradan bir kuşak kutusu gelmiş. Bir onlu buradan denemek istiyorum. Hatta 20 tane. Şöyle bir onluyu alalım yavrucuk bilmem ne. Bir tane daha alalım. Şuradan bir kuşak kutusu alırsak. Bu arada şeyler de kostümler de güzel para ediyor. Bir tane kuşak kutusu gelmiş. Şunları hemen alıp açalım sizle beraber. Neymiş? Krallar sandığı madalya süper. Fena. Aa, bu ne? Bundan da madalya çıktı. Şunları açalım bakalım. Oğlum bu sadece madalya atıyor. Bu ne? Kutsama küresi. Kutsama kağıdı. Şunu açalım. Kritik. Yaşam. Demirci çıktı güzel. Ben yavrucukları niye açıyorum? Neyse açtık bir kere. Kafasını aldık. Krallar sandığı çöp. Şuradan bir tane kostüm alabilir miyiz? Onu da alamadık.
Bu ne? Sonsuz kış sandığı, kutsama kağıdı. Süper. Kuşak kutusunu açtım. Ne verdi? Z verdi. Çöp. Aslında bundan çoğu çıkarabilseydik iyiydi. Neyse bakalım. Şimdi geldik şuraya. Şu envanteri biraz toparlayalım. Bir tane bunu attım. Bir tane bunu attım. Önce kalkana bakıyorum. Çöp değişir. Buraya baktık. 400 ipi. Önce hançer attım. Hançere bakalım. Böcek 10. Ulan buz gördüm bir an. Bu neymiş? Bunu da geçer. Bir buna, bir tane de buna. Haydi bakalım. Çöp. Oğlum değişmemiş bu. Yine böcek. Bu sefer 5 olmuş. Kanama saldırına direnç. 15 ölümsüz. Yani şu 15 buz da olabilirdi. Aynı efsun. Sonuncuyu da attım. Çerçöp. Şu ilhamı da geliştirelim arkadaşlar. Şu anda G2 9 STR veriyor. Şöyle başlayalım bakalım. Çok zor geçmesi. Evet, bir tane bile geçiremedik. Muazzam. 20 taneden bir tane geçirebilecek miyiz derken biri geçti. Arttı mı? Artmadı. Bir 10 tane daha. Bir tane daha geçirdik. Güzel. Bir tane daha geçti. 3 oldu. Bir tane daha geçti lan. 20'de 3. 20'de 4 oldu. Sonuncu 4 tane geçirebildik. G5 oldu. 10 STR. Yani toplamda şu anda 64-65'e çıktı sanırım. Bir de şamanın liderliği P açmam lazım. O bayağı bir zor. Bir 3 tane daha kuşak kutusu çıkardım. Şunları bir açalım bakalım. Güneş özütü kullanırız. Bunlar zaten çer çöp sandığı herhalde ya. Şunları açabiliriz. Ne veriyor? Bunlardan da geçit bileti. Ejderha parşömeni. Çöl savaşçı erkek. Bu güzel ama 14, 15 günlük. 14 günlük çıkmış ama bu nasıl bir şey? Kutsama kağıdı. Geçit bileti. Kutsama kağıdı. Şunları açalım. Fasulye. Hadi oğlum bir tane çoğu bandı istiyorum ya. Tık. Kral kuşağı olmaz. Bu banda oğlum hadi lan. Bir tane çoğu su bandı. Bunların hangisi? Hepsi galiba zodyak kuşağı ya. Çöp. Sağlık olsun enti. Şu nasıl duruyor? Bu çok güzel duruyor ya. Şu gerizekalıyı çıkarırsak aynen. Bunu yansıtırız en kötü ya. Satmam herhalde. Nice oğlum. Şunu bir demirci ayarlayayım bakayım. 9 atalım, tek de atabilir miyiz? Eğer gelirse 9 olursa 6-7'sinde biraz deneyeceğim. Güzel para eder. Güzel bir şeyler getirirsek. Haydi oğlum. Tek de 9. Yapma be. Şaman'da bir tane demircim var. Hadi oğlum. Tek de 9 alalım. Pardon, ikinci denememiz sanırım. İşte bu abi. Tertemiz. Enes'ten 7.5 won almıştım bunu. Valla şu anda en kötü bir 30 won ederi vardır bunun. Efsun'undan dolayı. Alt Efsun'una biraz bir 10 tane falan kutsama atalım. Hayırlı uğurlu olsun, mis gibi oldu. Artısını Şaman'da hallettik. Gelin kutsamasını da burada hallederiz inşallah. Bir 10 tane çektim. Hadi bakalım. Bir 10'lu daha alabilirim. Ama daha fazla zorlamayacağım. Şöyle bir 50 STR yakalarsak çok çok güzel olacak. 40 da olur. Ama 5 saniye buz olmasın. Hadi bakalım. Çöp. 5 kanama 2 zehirleme. Muazzam. HPSP. Üçüncü eklenen bonus ne? Çöp. Ne verdi? Patron beceri hasarı. Sonuncuyu attım. Bir onlu daha alayım hemen. Bu da son olsun. Daha fazla zorlamayalım. Şansımızı deneyelim bakalım.
Güzel bir şeyler de göstermiyor ki. 3 saniye rüzgar direnci. Son 5 kaldı. Kanama direnç. Yok yok, hiç göstermiyor. Daha fazla zorlamaya gerek yok ya. Enti, bunu böyle sallayalım pazara. Canlar, Emre'ye bir tane Miko Yakut deneyeceğiz. Hadi bakalım. Arada Efsun çift ort STR gelirse takacakmış. Umarım geçiririz. Önemli olan geçirmek. Hemen gidelim. Bu sefer savaşçı da deneyeceğim. Ninja'da bayağı bir mükemmel simya yaktık. Umarım geçersin ya. Arkadaşı üzmeyelim. Bayağı bir emekle yaptı çünkü. Geldim şöyle. Hadi bakalım. Bismillah. Bastım.
Ay, ay, ay. Hocam lise. Babu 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 babu.
Kötü oldu. Arkadaşlar o kadar bastık dedik, yarım kalmasın. Hadi oğlum bak yeter. Yanmaman lazım. Süper geçti. Şimdi Shift STR'yi alalım buradan. Arkadaşlar 530 won'umuzu cebimize koyalım. Çünkü bir tane yaktık, sıkıntı. Hadi oğlum şöyle bir geçiyorum. Çok lagdan bir şey de görünmüyor ama duvar. Dümdüz duvar. Ne kadar ediyor? 280 civarı ediyor. Bir tane yaktığımız için güzel bir giriş işlemi oldu. Ama yapacak bir şey yok ya. Enti. Denemiş olduk. Arkadaşımız bana ulaştı. YouTube'dan görmüş sanırım. Bir kahraman zırh atılacak. Artı 7 item aldım. Bir hemen bir gaya ayarlayayım. Bir de nakit ayarlayayım geleyim. Canlar şöyle Enes'e attırdım. Gaya bulamadım. Üzerimde de para yok. 20 won'dan arkadaş hayırlı olsun. Enes'e tek attı. 2,5 won'unu dızlayacağım onun. Gerisini Enes'e vereceğim. Bu arada arkadaşa da teşekkür ederim bana güvendiği için. Bu videoluk da buraya kadar olsun dostlar. Ben bu videoyu çekerken editleme aşamasında Kain Event'inin açıklaması geldi forumda. Bir sonraki videoda Kain Event'ini anlatmaya çalışacağım. Etkinlik videosu olacak. Kısa bir video olur sanırım. Onu da kaçırmamak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.